Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 4.7 canlı yayın özetiyle beraber karşınızdayım. Hem Natlan'dan birkaç kesit gösterildi ki baya güzel. Birazdan ona değiniyor olacağım. Bannerlar duyuruldu. Yeni bir adet Abyss içeriğimiz geliyor. Yani oyun sonu bir içerik daha ekleniyor. Ama öncelikle köken taşı kodlarını ben hemen ekrana yazdım. Açıklamada ve sabit yorumda da bıraktım. Bunları hemen kullanın. Kullanım süresi çok kısa. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle geldik şimdi Natlan'a. Millet burayı merak ediyor ve burayı çok fazla gerçekten hype'lı ve yayında görünce ben de bayağı bir heyecanlandım. Çünkü artık ejderler ile yer değiştirebileceğiz. Bayağı ejderhalarla iç içeyiz. Onlarla yer değiştirebilme fırsatımız olacak. Bunları yaparken bir challenge'dan ötürü mü yer değiştiririz? Yoksa sürekli kullanabilme şansımız olabilir mi? Emin değiliz şu anda ama yer değiştirme fonksiyonu olacak kendileriyle birlikte. O bayağı ilgi çekici gözüküyor. Artık ejderlerle gerçekten iç içe yaşayabileceğiz. Ekstra bilgi, bu ejderlerden dönüşebileceğimiz 6 form var. Burada sadece bize 3'ünü gösteriyorlar. 3 farklı formda da artık neler yaparız kim bilir. Ama oldukça ilgi çekici gözüküyor. Ya bu ejderler kısmı beni bayağı bir heyecanlandırdı. Bayağı hoşuma gitti. Umarım bu ejderhalarla daha da fazla iç içe olabiliriz. Daha da fazla mekanik karşımıza sunarlar. Bakalım göreceğiz, siz ne düşünüyorsunuz? Bakalım siz de aşağıda yazmaya başlayabilirsiniz şimdiden. Geçtik bannerlara. Milletin en çok merak ettiği ikinci kısım. İlk fazda Clorinde ile beraber Alhaitham bulunacak. Yeni gelecek olan 4 yıldız Sethos da bu banner'de bulunuyor. İkinci kısımda ise hem Sigewinne hem de Furina var. Hangisini almalı videosu bu hafta sonu kanalda olacak. Size karakter seçme konusunda oldukça yardımcı olmaya çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi gelelim o zaman yeni karakterlere. Hazır Clorinde dedik, Sigewinne dedik, Sethos dedik. Bunları birazcık değinelim. Clorinde ile beraber başlıyoruz. İlk fazla gelecek olan bu 5 yıldızlı elektrik karakterimiz E yeteneği ile beraber normal saldırı üzerine oynuyor. Ancak şu şekilde. Karakterle E yeteneğini bastıktan sonra sıradaki yapacağınız vuruşlar elektrik hasarına dönüşür. Aynı zamanda yapmış olduğunuz vuruşlar sizde bir adet hayat bağı oluşturur. Bu hayat bağını ise E yeteneğini bir daha basarak bir kılıç saldırısı yaparsınız. Önünüzdekileri deşip atılırsınız. Sizde var olan tüm hayat bağını yok edersiniz ve yok etmiş olduğunuz hayat bağı karşılığında hem fazladan hasar vermiş olursunuz hem de fazladan iyileştirme alırsınız. Yani takımda şifacı olması bile tek başına idare edebilecek güzel bir karakter. Ve ultisinde ise rakipleri bir alan saldırısı gerçekleştiriyor. Aynı zamanda biraz hayat bağı üretebiliyor. Bu sayede hemen E'ye basıp bir daha E'ye basaraktan atılıp yüksek bir hasar çıkartabiliyor. Olay biraz Clorinde'de şu şekilde. İşte E'ye bastınız, 3 vuruş attınız, tak E'ye bastınız. 3 vuruş attınız, tak E'ye bastınız. Hem bir yandan yer değiştiriyorsunuz hem bir yandan da verebileceğiniz maksimum hasarı verebiliyorsunuz. Ben hangisini almalı daha fazla yadigar detayı veririm. Ancak çok merak ederseniz yeni gelmiş olan hayat bağı setini kasabilirsiniz veya büyük ihtimalle Gladiatör'de güzel bir şekilde karakterde kullanım şansına sahip, aklınızda bulunuyor olsun. Daha fazlasına rehber değineceğiz. Sigewinne.
5 yıldızlı gelecek yine su karakteri. Bunu çok garip tasarlamışlar. Şimdi gelin biraz değinelim. Sigewinne E yeteneğini basılı tuttuğu zaman büyük bir baloncuk oluşturur. Baloncuk ile rakiplerine hasar verir. Bu baloncuk 5 defaya kadar sekebilir. Eğer rakip küçük bir canavarsa onu baloncuğun içerisine hapsedebilir. Ve bu E yeteneği esnasında bir yük kazanmış oluyor. Eğer ki takım arkadaşları alan dışından saldırı gerçekleştiriyorsa onların vereceği hasarı da arttırabiliyor. Furina E'si, Fischl'ın E'si gibi hasarlar bunlara örnek. Bunun dışında Sigewinne'in ultisiyle beraber önündeki rakiplere doğrudan bir alan hasarı gerçekleştiriyor. Ha bir de Sigewinne E yeteneğiyle beraber şifa uygulayabiliyor. Ama karakter öyle bir dizayna sahip ki, öyle bir yetenek kitine sahip ki alanda mı oynanıyor, alan dışından mı oynanıyor? Hani ikisi de oynanabilir bir karakter ama ne kadar iyi performans gösterir emin değiliz. Su uygulaması çok iyi gözükmüyor çünkü karakterin. O yüzden alanda oynanması gereken ilginç bir karakter olabilir. Hem şifacı hem alanda oynanan. Hani Kokomi fakat bir farklı versiyon gibi tasarlamışlar. O yüzden çok beğendiğimi söyleyemem ben Sigewinne'i. Kasacak olursanız ne kasacaksınız? Maksimum candan güçleniyor hani karakter şifa olaraktan ve başka nitelikler olaraktan. O yüzden cana abanabilecek setler olabilir. Volkaraşa gibi. Ama geldikten sonra test etmek daha sağlıklı olur. Sethos görebileceğiniz en birbirine zıt sete sahip olan karakterlerden biri. Sethos normalde yüklü saldırı oynayan bir karakter. Olur da enerjiniz varsa enerjinizi emiyor. Yani ulti için biriktirdiğiniz o enerjiyi yiyor ve yüklü saldırı yapıyor. Yüklü saldırı yaparken yerinden kıpırdayamıyor da. Sabit dönüyor tık diye böyle. Tamam enerji ve iyi güzel, o yüzden ultisini oynamak gerek yoktur herhalde diye düşüneceksiniz. Hayır, bu karakterde tamamen ulti oynamanız gerekiyor. E yeteneğine bastığınızda rakip üzerinden enerji çekebiliyorsunuz büyük bir miktarda ve geriye atılıyorsunuz. Ultisinde ise artık normal vuruşlarınız rakibin içerisinden geçip giden deşen oklar atmaya başlıyor. Elektrik hasarı veriyorsunuz tabi bu esnada. Ayrıca normal vuruşlarınız yüklü saldırı hasarı olaraktan sayılıyor. Yani karakterde yüklü saldırı hasarı çok fazla önemli ama yüklü saldırı yaparsanız enerji kaybediyorsunuz. Enerji kaybederseniz ulti açamayıp tüm hasar kaynağınızı kaybediyorsunuz. Tamam <laughs> yani çok garip olmuş bu durum ama karakterde bu yüklü saldırıyı büyük ihtimal çoğunlukla yapmayacağız. Bunun yerine ulti açarak da oynamamız gerekecek alanda. Yine kendisine main DPS olan yani on field karakter olanlardan. Geldik bir sonraki kısma. Yeni Abyss içeriğimiz geliyor. Imaginarium Theater isminde bir farklı içerik. Burada Mondstadt'ın altında cadıların yapmış olduğu bir bölgeye giriyoruz ve bu bölgede bizden istiyor ki senin her sezonda belirli başlı birkaç elementin olacak. Hani dikkatlice dinleyebilin, tek seferde anlayın diye tane tane çok iyi anlatmaya çalışacağım şimdi. 3 farklı element seçmenizi isteyecek her sezonda. Bu sezon yaklaşık 30 günde bir değişecek. Değişmiş olan her sezonda farklı farklı kapışmalara girmemizi isteyecek ve bu kapışmalar esnasında işte şu anki sezonda mesela önümüzdeki gelecek olan yamada rüzgar, elektrik ve ateş karakterlerini seçip kullanabileceğiz. Biz de dilersek deneme karakterleri arasından seçme imkanı sunacak. Dilersek o deneme karakterleri yerine kendi halihazırda kasmış olduğumuz karakterleri kullanabileceğiz.
Bunun dışında karakterleri seçtik, iyi güzel. Aynı zamanda her ayın, yani her sezonun farklı özel davetli karakterleri olacak. Farklı elementteki bu karakterlere eğer ki sahipseniz yine davet edebileceksiniz partiye. Varsa arkadaşlarınız eğer ki oradaki kategoriye, oradaki Imaginarium Theater'a karakter destek karakteri koymuşsa arkadaşlarınızdan da destek karakteri alabileceksiniz. Onun bu ilde takım yıldızı nasılsa tıpatıp aynısını kullanabileceksiniz. Yani çok kaslı arkadaşlarınız varsa onları kullanmayı ihmal etmeyin. Ayrıca Fantastical Blessings isminde bir özelliğimiz olacak. Ekranda görmüş olduğunuz bu karakterler var ya, bunlar Imaginarium Theater'ın bir sonraki sezonuna kadar güçlendirilmiş olacak. Yani hem maksimum canı, hem saldırıları, hem de defansları %20 artacak. Ve buradaki durum dilerseniz Imaginarium Theater'da, dilerseniz farklı herhangi bir dünya içeriğinde geçerli olmaya devam edecek. Yani karakterleriniz açık dünya, Abyss her yerde güçlendirilecek bu özel karakterler. Ve her sezon buradaki güçlendirilen karakterler değiştirilecek. Bayağı iyi bir özellik. Hani her yerde kullanabilmemiz çok hoş olmuş. Imaginarium Theater nasıl ilerleyecek peki? Belirli bir alana gireceğiz. Alan içerisinde farklı koşullar yapmamızı isteyecek. Canavarları def et, işte sütunu koru, belirli sayıda reaksiyon tetikle gibi. Biz bunları yapıp ilerledikçe puan biriktirmeye başlayacağız. Biriktirmiş olduğumuz puanlarla takımımızda yeni karakterler elde edebileceğiz ki önceden seçmiş olduğumuz karakterleri partiye bu harcayacağımız puanlarla davet edebiliyoruz. Ya da yeni güçlendirmeler satın alabiliyoruz. Puanımız kalmadı mı? Hop, canavar savaşına gidiyoruz. Canavar savaşından tekrar puan elde edebiliyoruz. Ayrıca bu kapışmalar esnasında arada bosslar olacak. Bosslarla da ekstradan kapışmamız gerekebilecek. Aklınızda bulunsun. Peki biz buradaki her şeyi yaptık. Ödüller ne olacak? Her sezonda 620 köken taşı, eğer ki bir değişiklik yapmazlarsa bunda. İlk defa tamamlamaya özel ise, yani tüm ödülleri topladığınızda ise toplamda 1100 köken taşı elde edeceksiniz. Ama bu demiş olduğum tek seferlik, diğeri sezonluk. Yani bu yamada gelir gelmez bu olur da Imaginarium Theater yaparsanız 1720 köken taşını elde edebileceksiniz. 11 wish ediyor hatta yaklaşık, oldukça güzel bir içerik. Ayrıca hazır Abyss dedik. Halihazırda duran Abyss değişecek mi? Ödülleri değiştirildi. Ödüllerinde ise artık 600 köken taşı elde etmek yerine 800 köken taşı elde edeceğiz. Yani doğrudan 5 wish'e tamamlamış oldular. Ama bu endgame içeriği olarak, hani oyun sonu içerik olarak bence hala yeterli değil. Bu kadar uzun ömürlü olan bir oyun için diye bahsediyorum. Birkaç şey daha mutlaka eklemeleri lazım. Umarım Natlan'da o eksiklikleri giderebilirler diye ümit ediyorum. Bakacağız artık, göreceğiz. Çok ekstra bilgi bu Imaginarium Theater'dan alacağınız ödüllerle birlikte aynı zamanda karakterlere bir adet poz da satın alabileceksiniz. Onlar da kalıcı içerik olacak, aklınızda bulunsun. Geçenlerde Twitter'da Genshin bir adet işte yakında animasyon getiriyoruz diye bir şey paylaşmışlardı. O meğersem Dai'nin hikayesi geliyor haberiymiş. Yani bu yamada Dai'nin hikayesi olacak. Hatta burada Fontaine karakterleri de bayağı dahil oluyor olaya. Ben ona çok fazla şaşırdım. Çok fazla karakteri dahil etmişler bu sefer hikayeye. İlgi çekici. Ayrıca hem Clorinde'in hem de Sigewinne'in de özel karakter hikayeleri olacak.
Bakalım Dain'in hikayesini bayağı sağlam yapmışlardır diye ümit ediyorum. Zaten yama boyunca konuşacağımız bir olay olacak gibi gözüküyor. Şimdi ana etkinlikleri biraz geçelim isterseniz. İlk ana etkinliğimiz hem kule savunma hem de kulelere saldırı şeklinde iki farklı faz olacak. Buradan hem ücretsiz bir adet 4 yıldızlı yay hem de bol bol köken taşı elde edebileceğiz. Öteki etkinliğimiz belirli reaksiyonlar tetikleyerekten rakipleri alt et, klasik dövüş etkinliklerimizden birisi. Aynı zamanda balonları topla vurma etkinliği geri geliyor ve burada topun vuruşlarını R tuşu ile beraber değiştirebileceksiniz farklı fonksiyon olaraktan. Bir sonrakinde ise altınları toplayarak burada kısa sürede ya da olabildiğince altın toplamış şeklinde bir etkinlik yaparlar. L adlı etkinliğinde yine bu yamada geri dönüyor olacak. Tecrübe kitabı veya Mora Ekstra'dan kısabileceksiniz bir haftalığına. O zaman paylaşacaklarımız bu kadar. Peki sizin bu önümüzdeki yamada gelecek olanlar ile ilgili düşünceleriniz neler? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. O zaman hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.